Arkadaşlar günaydın. Biliyorsunuz ortalık karıştı. F T X ile C Z'nin e, olayı, kavgası diyelim artık. Piyasayı allak bullak etti. Tam düşen kırıldı artık. Kasım'ın ilk haftası yükseliş bekliyorduk. Gerçekten de yükselmeye başlamıştı. Tam böyle yükselince hemen bir olay patlatıyorlar zaten. Ee, onun özetini anlattım. Bir önceki videoda var. Oradan izleyebilirsiniz. Ben şimdi e, stepn kullanıcılarını birkaç konuda uyarmak istiyorum. Onunla ilgili bir video yapacağım. Çünkü piyasayı takip eden arkadaşlar zaten içindedir. Sürekli grafiklere bakıyordur. Ama stepn kullanıcılarının bazıları biliyorum ki e, sadece ayakkabıyı alıyor, yürüyor falan. İşte kazandığına bakıyor. Piyasayı çok takip etmiyor olabilir. Peki bu kullanıcıları nasıl etkileyebilir? Bir kötü yönde. Örneğin, şimdi örneğin sen bir gem satıyorsun veya ayakkabı satıyorsun. Bakın diyelim dördüncü level comfort gem satıyorsun. Dün bu olaylar patlak vermeden önce diyelim on sola koydun. on sol o zaman otuz dolarken, sol otuz veya otuz iki iken neyse üç yüz dolar yapıyordu. Sen onu koydun, öyle bakmıyorsun ama sol düştü yirmiye. Sen hala on sol olarak satmaya çalışıyorsun. Eline geçecek olan iki yüz dolar. yüz dolar zarar. O yüzden bir şey satıyorsanız kesinlikle bakmanız gerekiyor. Sol kaç oldu? Güncel bir şekilde fiyatı değiştirmeniz gerekiyor. Ayakkabılar için de bu geçerli. Zaten dikkat ettiyseniz fiyatları yükseltmişler. Comfort Level Gem Level dört. Dün ben bakıyordum, almayı düşünüyordum. dokuzlardaydı. on yapmışlar. Hala öncekine göre ucuz aslında. Satıcılar bu konuda dikkat etmesi gerekiyor. Alıcılar ne yapabilir? Fırsata biz bunu nasıl dönüştürebiliriz diyorsanız. Şöyle olabilir. Atıyorum yine başka birisi, bu sefer alıcı gözüyle bakalım. Adam e, level dört Comfort Gem'i on sola koymuş. Bakın burada floor price'lar var. iki yüz yedi dolar yapıyor. Sol şu an, yürüyüşümüze de bir bakalım. Moonwalking'e girmesin. Sol şu an yirmi. Ama ortalık çok karışık. Birden atıyorum aşağı doğru gitmeye başladı. otuzdan yirmiye hemen inen coin yirmiden bire de gidebilir. Bilemezsin. Takip edeceğiz. Tabi bunun için kenarda sol olmayan, solsa paran bir şeye değiş yaramaz yani. Senin değeri, senin elindekinin değeri de düşmüş olur. Ama diyelim doların var veya başka bir coin'in var. Ondan sola geçebilirsin. Atıyorum sol yirmiden ona düştü diyelim. Ama bu adamlar çok hızlı bir şekilde şu fiyatları değiştiremeyebilir. Yanında telefonu yoktur veya piyasayı takip edemiyordur o anda, iştedir falan. on sola satıyordu. Önce iki yüz dolara alacakken şimdi on sol yaptık. yirmi on dolardan atıyorum ona düştüğünü varsayıyoruz. yüz dolara alabiliyoruz.
Daha da aşağı düşerse ne olacak? Şimdi biz Comfort Gem'i alıp taktıktan sonra bizim için önemli değil. Daha ucuza aldık mı? Aldık. Daha da ucuza alınabilir miydi? Belki alınabilirdi ama yakalamak zordur. Bir, bir şey almayı düşünüyorsan, bir de fırsat gördüysen alacaksın. Sonuçta sen G M T kazanacağın için seni çok etkilemeyecek bundan sonraki o solun düşüş kısmı. Çünkü sen bu aldığın gem senin G M T kazancını arttıracak. E sen de daha ucuza aldıysan senin için zaten kârdır. Ha ben iyice beklerim, bu fiyatlar iyice düşer mi dersen o zaman adamlar fiyatları arttırıyor zaten. Atıyorum on sol oldu bakın, dokuz solken on yaptı. E bu solun değeri daha fazla düşerse adam dolar olarak hesaplıyor ve e, kaç dolara denk geliyor? iki yüz yedi dolara, iki yüz on dolara gelecek şekilde on bir, on iki, on üç diye arttırır. Yavaş yavaş onu ayarlar. Biz burada hızlı olursak bir kazanç elde edebiliriz veya bir şey alacaksak daha ucuza alabiliriz. Çünkü adam anında o değişimi görüp ulan çok düşmüş hemen fiyatı değiştireyim diyemeyebilir. Zaten bunu pusuda bekleyenler de vardır. Biz de bu bekleyenlerden biri olabiliriz. Biraz tabii paraya ihtiyacımız var. Ama hepsi için yapılabilir bu. İlla ki on sol gerekmiyor. Atıyorum aşağıdaki ayakkabılardan. Bakın bu stepn Floor Price diye yukarıda yazıyor. Oraya girip zaman zaman takip edebilirsiniz. Ayakkabıların taban fiyatlarını gösteriyor. Gemlerin taban fiyatlarını gösteriyor. Mesela Uncommon üç nokta on sekiz. Common bir nokta sıfır beş. Mesela sol otuz, otuz iken, otuz beş iken daha yakın zamanda yine ayakkabılar bir sol civarıydı. Ama şu an yirmiye düştü. Hala bir sol. Ayakkabı almak için, almak isteyen için fırsat. Bakarsanız sol daha da hızlı bir düşüşe geçerse hemen elinizdeki paradan sola çevirip belki on dolara alacaksın ayakkabıyı. Ha piyasa düzelir, şartlar güzelleşir. Ondan sonra satarsın, yürürsün, bir şeyler yaparsın. Ürünleri ucuz almak bize kar getirecek çünkü aldıktan sonraki işlemimiz solla değil, G S T ile, G M T ile. Ama önemli olan burada bize soketleri, ayakkabıları ucuz almak. Satıyorsak da ucuz satmamak. Uyanık olmazsak bu piyasa böyle. İşte gördüğünüz gibi benim de bir yürüyüşümü yarıya tamamlıyorum. Arka planda o da çalışıyor. Ona bir bakayım dedim. Bu piyasa böyle. Oyunun içinde de kriptolarla oynadığın için kazancın, masrafların bunlarla ilgili olduğu için piyasayı az da olsa takip etmen gerekiyor. Bakalım bu sol biraz daha aşağı gidecek mi acaba? otuzdan hızlıca yirmiye indi bir gecede. Yarın bir uyandın on olabilir. Bilemezsin.
Evet. Durum bu şekilde arkadaşlar. Uyanık olmanız için size öyle bir hatırlatma yapayım dedim. Piyasaya bakmanız lazım. İşte bu TradingView uygulaması var. Çok üzerinde detaylı grafikler çizilebiliyor. Alarmları var. Bir tane kullanmıyorsanız bundan kullanın. G S T'yi, G M T'yi, B N B'yi, Sol'u, Ethereum'u, Bitcoin'i ekleyin. Alarm kurun. Grafiklere bakın. Faydası olacaktır. Ee, ne kadar kazandık? altı nokta iki enerji harcadık. yedi nokta yetmiş altı G M T kazandık. G M T'ye bir bakalım. G M T yani düştü tabii. Hepsi düştü ama çok fazla da salmadı gibi. En ilk fırsatta böyle sıfır altılara doğru gideceğini düşünüyorum. Ee, G M T'de çok sıkıntı yok. Şu an sıkıntıda olan F T X. Bizim onunla işimiz yok zaten. Veya F T X borsasında paranız varsa orada da biraz çekme sorunu var. Bloke koymuş ama herhalde Binance alacak gibi gözüküyor F T X'i ve çekişleri de sağlayacaktır diye düşünüyorum. Başka bizim G S T ile işimiz var. G S T sıfır virgül sıfır yirmi beş, G S T iyi dayandı. G S T'yi biliyorsunuz eskiden. En ufak şeyden sıfıra doğru gitmek için bahane arardı. Hızlıca düşerdi. Destekleniyor sanırım o. Belirli bir rakamda tutulmaya çalışılıyor. Bitcoin zaten başımızın belası. Yani Bitcoin aslında yükselecek de işte bu piyasadakiler izin vermiyor. Tam böyle yükselme dönemine geliyor. Çat bir şeyler çıkartıyorlar. Sanki bilerek yükselmesini istemiyor bu C Z. Bana öyle geliyor. Neyse dostlar, dikkatli olun. Şu günler çok önemli. Ortalık çok karışık. Ben de kısa kısa videolar yapıyorum. Tweet atıyorum. Oralardan takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.